Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gece rutinimi çekiyorum. Sesim biraz kötü olabilir. Şimdi burada deliriyorum video başladığı için. Şimdi burada masamı düzenlemeye karar veriyorum. Şimdi burada kaybettiğim kitaplarımı buluyorum. Heyecandan kriz geçiriyorum. Bu kitabı işleyeceğimiz için böyle heyecanlanıyorum işte. Sonra burada kulaklık koleksiyonumu gösteriyorum. Çantama koyacaklarımı koyuyorum. Yarın okuyacağım kitabı koyuyorum. Sonra ödev olan kitabı koyuyorum. Başka ne koyuyorum? Bu kitapları buldum. Hala deliriyorum bulduğum için. Kayıptı bayağı uzun süredir çünkü. Pirit koyuyorum. Ve çantamı kapatıyorum. Ve burada çantam bitti diyorum işte. Koyuyorum çantamı. Şimdi burada yüzümü yıkamak için bunu takıyorum. Şimdi yüzümü yıkamaya geldim. Sabunu alıyorum. Elimi köpürtüp elimi biraz suluyorum. Ve şimdi yüzüme süreceğim. Sürdüm. Şu an burada yüzümü yıkıyorum böyle. Sonra şimdi videoyu durdurmam gerektiği için sonra burada yüzüm köpüklü köpüklü siliyorum işte yıkadıktan sonra. İyice siliyorum yüzümü burada. Sonra poz veriyorum kameraya. Sonra kombinimi göstermeyi unuttuğum için hemen kombinimi gösteriyorum. Kombin çek. Şimdi odaya geliyorum. Çok şükür ya Rabbi. Bakım yapacağım. Bakım dediğimde iki tane şey süreceğim yani. İlk başta elime krem sürmekle başlıyorum. Zaten iki tane şey süreceğim onlarla. Kremi sürdüm elime. Sonra kremin kapağı kayboldu tabii buralarda. Sonra Nivea'nın en sevdiğim şeftalili ürününü, lip balmını kullanıyorum. Reklam değil. Sadece çok seviyorum. Tavsiye yani, kokusu falan. Bana göre çok güzel. Bana göre öznel bir şey bu. Sonra bunun kapağını arayacağım deyip videoyu durdurmaya çalışıyorum. Durduramıyorum. Sinir krizi geçiriyorum burada. Sonra kapağını bulup kapatıyorum. Sakin, huzurlu şekilde. Sonra burada bunu yapıyorum niyeyse. Sonra arkadaşımın squishy'siyle oynuyorum. Böyle gösteriyorum size. Yanağımı, diğer yanağımı her yerime sürüyorum. Sonra da meşhur geleneksel şeyimizi yapıyoruz. Diğer squishy'ye ayrımcılık oldu. Diğer squishy'ye de böyle bakıyoruz iyice. Saçı alıyorum squishy'deki. Böyle iyice şey yapıyorum. Sonra süperenler olduğunu gösteriyorum. Onu da koyuyorum. Sonra burada Masamı siliyorum. Biraz duraksadım. Masamı sildim ben bir şeyle. Sonra burada size bir şey göstereceğim. Gösteriyorum, gösteriyorum. Karalayana kadar şeyim olmuş mu diye onu gösteriyorum. Bence olmuş gibi. Onu gösteriyorum. Sonra bunu unuttuğumu fark ediyorum kafamda. Onu çıkartıyorum. Sonra saç değişimi yapacağım şimdi. Yaptım. Biliyorsunuz benim saç değişimlerimi izleyenler için. Sonra burada biraz hayatı sorguluyorum. Bakıyorum böyle. Sorguluyorum işte hayatı. Sonra burada biraz köpeğimle oynuyorum. Köpeğimi gebertiyorum biraz sevmekten. Çıldırıyorum burada. Ve sonra burada da biraz basketbol oynamaya karar veriyorum sıkılıp. Ama oraya attıktan sonra tutamayıp yerleri kırdığım için vazgeçiyorum oynamaktan. Gerçek squishy ile oynuyorum. Sonra benim squishy'imle kıyaslıyorum. Sonra ikisini de fırlatıp Popit oynamaya karar veriyorum. Ama Popit'te oynayamıyorum yani. Patlatamadıktan sonra sinir krizi geçiriyorum. Şimdi burada da size yaptığım bu küçük kapı düzenini gösteriyorum yani. Sonra burada poz veriyorum yine. Sonra benim burada uykum geliyor. Ve yatağa ışınlanıyorum. Işınlanmıyormuşum. Sonra ışıkları kapatıyorum sihir güçlerimle. Yorganı örtüp bay bay.